Evet, hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. FNAF 3'te yani 3. bölümde kalmıştık. Umarım geçebiliriz. Haydi bismillah. Abi bu sefer niye game basmıyorum? Bu sefer continue basıyorum. Ne diyor burada? Use the monitor, check rooms. Monitörleri kullan diyor. Odaları kontrol et diyor. Seni duyabilir. Ofis seni duyabilir diyor herhalde. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Use the lever, turn the systems. Bunu açıp kapatabilirsin diyor. Güçmüş bu. Use the levers. Arkadaşlar yemin ederim ben bok yiyeceğim bu bölümde. Bak cidden FNAF 3 hayatımda hiç oynamadım. Normal FNAF 3. FNAF 2 ile FNAF 1 oynamıştım zaten. FNAF 4'de oynamadım. Ama yani az çok anladım zaten oyunu zaten FNAF 4'te. Bunu hiç bilmiyorum. Neyse abi yapacak bir şey yok. Bunları anlamıyorum ben. Ananı satayım ya. Neyse başla. Ne yapacağız şimdi abi biz? System Manager.
Warning, generator status overheated. Problem category.
Altıma sıçtım ya. Bu ne? Ay bu ne bakıyor öyle bilmiyorum bu arada cidden. Kapattım, pil bitti. Bu ne demek abi bilmiyorum bu arada anlamını. Ananı. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Orada mı hala? Değil. Onu satayım hala orada. Abi ben ne yapacağım, ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben kaçıyorum buradan ya. Çıkartmıyor. Çıkartmıyor bak. Tamam çıkmayacağım, tamam çıkmayacağım, tamam. Tamam çıkmayacağım. Abi ne oluyor bana? Aa, ne oluyor? Ne oluyor bir dakika. Ne yapmam lazım? Bu ne? Bu iyi bir şeyim şu an yaptım benim. Abi ben arkadaşlar yemin ederim şu oyunu bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Burada şu anda abi Cam 3'te burada kimse yok hocam. Burada da kimse yok. Bu kim oğlum? Springtrap mi bu? Abi bizim kod bulmamız lazım herhalde ya. Kod. Aa 173 17 35 17 35 24 17 35 24 17 35 24 1. Girdim. Girdim. Onu tutayım. Bir şey geliyor. Vent'ten geliyor. Vent'ten geliyor. 17. Onu tutayım. Ben bir etrafı araştıracağım. Bak burada. Gördüğünüz gibi hemen gelmiş buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Warning, generator status O emergency closed.
Kapattım kapıları. Araştıralım biraz. Anahtar istiyor burada. Bir tane. Burada ne istiyor? 25 cent istiyor abi bak. Bilgi alıyorum şu anda. Bilgi alıyorum abi. Burada ne vardı? Bir şey var mıydı burada? Kod vardı yazıyordu. Kod gitmiş. Bu ne? 5 tane bir tane kod istiyor. Başka bir şey yok gibi. Abi ben ne yapacağım ben burada? Şurada ne yazıyor? Save the children. Çocukları kurtar. O kim lan? Merhaba. Tamam kimse yok. Ananı sikeyim.
Aa bir şey geldi. O kim? Görebiliyor musun oradan? Göremiyoruz gibi. Görebiliyor muyuz? Gidiyor. Şalteri kapatıp açsam bir şey gelir mi acaba ya? Kapatalım şunu. Geri açtım. Belki bir şey gelir diye yaptım da. Aa, sen değil, sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Aha. 976 56 97. 976 56 97. Ya bu ne? Bir şey var burada. Bir dakika. Aha, kod buraya yazıyor. Kod buraya yazıyor. Bir dakika, kod buraya yazıyor. Ben buldum. 976 56 97. 976 56 97. Gel. Hayır. Hayır gelme. Gelme. Hayır, gelme. Lütfen gelme. Bu ne? Sen burada yatıyoruz. Ağzım. Gelme sakın. Merhaba. La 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 la. Merhaba. Ne yapmam lazım?
Fire protocol.
Şunları açayım. Hayır, böyle olmaz, böyle olmaz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Kapattım kapıları. İşte boşluk var abi bir tane. Ha tamam, burası tamam. Tamam güzel, buldum. Burası neresi ya? Bana yardım et diyor. Balon. Bu ne hocam? Bilmiyorum bu ne. Abi sana yardım edemeyeceğim. Görüşürüz. Buna gir. Hiçbir şey yok burada da. Buraya girdim. Sen ne istiyorsun? Help me. Ne diyor? C4D kaçırdım bunu diyor. Ya bir ya da. Nasıl bulacağım onu? Nasıl bulacağım? Balonu alabiliyoruz peki? Aldım lan. Hayır. Arkada bir şey var. 515 85 84.
Sending emergency Joes.
Tamam abi. 515 85 84 yazdım. Tamam abi. Şunu al abi. Bunu buraya at. İşte balon var. Aldım. Abi balon isteyen birisi var mı abi? Ah. Verdim. Balonu verdim. Görüşürüz. Bay bay. Ya abi neden yapıyorsun bana bunu? Neden yapıyorsun? Al canım benim. Bay bay. Bu ne? O ne? Balık lan o. Balık. Bu balık istiyordu herhalde. Pardon bu değil, bu değil. Bu istemedi. Bu yukarıdaki istiyordu. Yukarıdaki istiyordu. Oh, biri geliyor. Çık. Biri geliyor. Biri geliyor, dur. Çık. Ya çıkmıyor. Oğlum kim geliyor satayım? Bir şey buldum ben. Al. İster misin? Ah, geldi. Geldi. Ana. Oh. Geliyor. Oh, şey geldi.
Notification. Reason for problem detected.
Al abi bunu. Ver balığı bana. Ver balığı bana. Nilüfer'i buraya koyacağım bu arada arkadaşlar. Ver balığı bana. Balık kim istiyordu? Bu istiyordu. Al abicim balığını. Aldım Nilüfer'i.
Notification. Reason for problem detected.
Aldım.
Fire near the area.
Burası değil, burası değil, pardon.
Initiating fire protocol.
Burası. Heh. Geldi. Ağzını sıçayım senin ben. Balığımı sana verdim. Balığımı aldım. Balığımı aldım. Balığı sana verdim. Şeyi aldım. Yaprak şeyini aldım. Buraya geri geldim. Burada sana verdim bunu. Ne diyor? Saat istiyorum diyor. Aa, saatini. Ne saat istiyorsun sen? Tamam saat. Saatini vereceğim senin. Saatin burada. Geliyorum. Hızlı git biraz. Arkadaşım ay hızlı git. Al saatini al. Saatini al. Tamam bunu da ona vereceğim. Tamam son bu şey kaldı. Bunu vermemiz lazım sanırım. Bunu da verelim. <laughs> Ver şunu artık. Bu ne? Al. Al tamam. Açıyoruz kasayı. Aç kasayı.
Emergency.
Git.
Fire protocol. Failing. Fire expanding.
Girsene şuraya. Gir artık.
Generator time for generator exploding. 5 minutes.
Heh, açtım tamam açtım. Merhaba. Işıklara Sanatı vermem için ışıkları kapat diyor herhalde. Ne diyor oğlum bu? Abi şimdi bu adam ışık istiyorsa ben ne yapabilirim? Geri gidebilirim abi. Bak bu ışık mesela, al abi bunu. Al. Gel bakayım buraya sen. Gel. Al senin ışığı, ağzına tut ışığı. Al ışığını. Anahtarı aldım. Tamam. Gir buraya. Girdim. Ben seni istemiyorum. Hayır. Uzun süredir buradayım. Bu William Afton. William Afton. Uzun süredir buradayım. Bana ne ağzını açayım? I don't have, kim olduğumu hatırlamıyorum diyor. Eskiden insandım ben. Hala insan değilsin sen. Canın cehenneme. O ben değilim. O benim yüzüm değil. Benim bu... Ne yapmam lazım? Arkadaşlar bana bu kodu ne yapacağız? Burada kod lazım bize. İnşallah kod falan verir bize. Kodu yazarız. Lütfen kimse gelmesin. Şu an 135 kaldı. Lütfen. Lütfen. Hayır. Merhaba. Kod verdi mi? Abi kod yazmıyor şu an burada. Abi acaba yeşile mi acaba? Yeşil herhalde 3-5 tane var. 426 65. Onları mı yazacağız acaba? 400. Hadi dostum. Hayatını yazsın. 400 26 65. Olmadı. 426 65 değil mi abi? 426 65 yazdım. Ananı sikeyim. Aç. Kasayı aç kasayı. Açılmıyor hocam. Öleceğiz herhalde. 400 tersten yazsam abi. 5 tersten yazalım bir de. 6. Dur ya, yapamadım dur. 6. Bekle 5 6 6 2 4. 5 6 6.
Değil değil, yanlış. Yanlış. Hayır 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 hayır, gelmeyin gelmeyin lütfen gelmeyin. Hayır. Bu nasıl değilim. Merhaba. Tamam. Tamam abi, ben kaçayım buradan istiyorsanız. Geliyor bu. Öldüm. Tamam. Abi yeter artık. Bak 50 kere geldim buraya arkadaşlar cidden. Artık geçmek istiyorum. Lütfen kimse gelmesin sallamaya bana. Lütfen kimse sallamaya gelmesin. Lütfen rica ediyorum. Geçiyorum direkt buraya. Pardon geçemiyorum. Hızlı geldi şu anda. Hayır geçiyorum tamam, geçiyorum şuradan pardon. Abi sen kes sesini, kes lan. Kes sesini, kes sesini sen. Abi tamam bak tamam anlıyorum. Kriz geçiyorsun. Sen kriz... Bir... Abicim bir git. Mal yapmasaydın, çocukları öldürmeseydin abi. Olmazdı böyle. Değil mi? Salak orada duruyor. O mu lan? Yok resimmiş. Gerizekalı ya. XT bunların anlamadım. XT XT2. Bunları deneyelim bir daha abi. XT2. Bir dakika. XT2. Bir deneyelim bak. Her şeyi denemem lazım abi. OS 2 2 2 8 2 8 5 2 8 5 6 2 8 5 6 hocam. 2 8 5 6 bir şey basmam lazım. Aa yaptım. Yaptım. Anahtar, anahtar, anahtar. Koş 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 koş. Anahtarı buldum, anahtarı buldum. Al.
Emergency.
Ne yapacağım?
Fire detected in the generator's essential components.
Açılıyor. Burası mı açılıyor? Burası mı açılıyor? Hayır. Gelme.
Time recap warning to all those connected to the generator room immediately.
Gelme, gelme. Geliyor.
In 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Abi bir şey patlayacak. Ne yapacağım? Girdim buraya. Ne girdim buraya? Ne oluyor? Koş, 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 koş. Girdim, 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 girdim. Girdim. Git, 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 git. Git, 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 git. Git. Kapat, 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 kapat. Kapat. William Afton öldü. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tabii ki buradan devam edeceğim ben. Çünkü bizi bunlar sarmaz yani bunlar. William Afton öldü abi. William Afton öldü. Ananı sikeyim. Hayır hocam. Hayır. Valora olmaz. Bir etrafa gezelim bakalım. Etrafı gezeyim bir, ne var ne yok. Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Abi ben bunu hiç oynamak istemiyorum. Ben bunu hiç oynamak istemiyorum ama. Daha yeni William Afton'dan kaçtım. Abi yemin ederim hiçbir şeyim. Ben direkt başlattım ya. Bir bakalım oyuna bir. Bu ne abi? Merhaba. Bu ne? İkisi var. Onu tutayım. Bu ne lan? Ne yaptım ben? Bir şey yaptım. Bir şey yaptım şu anda. Öldün mü abi sen? Öldün mü? Öldün mü? Ne oluyor lan? Bir daha basayım. Ölsün gerizekalı. Öldür şunu. Yat aşağı. Yat aşağı. Ah! Burada kimse var mı?
Ananı sikeyim. Bu ne? Bu ne? Tamam tamam, burada bu. Selamünaleyküm. İstersen canlamazsın bunu inşallah. Beni öldüremez ki oğlum zaten. Bu öldüremez beni bu. Bunlar ne? Animatronic null mu? Ama hala burada bu. Ne yapacağım ben? CPU. CPU diyor. Ne oluyor? Oğlum bir şey yok ki burada ama. Bu ne? Ha, bunlar gelirse bunları buradan bayıltıyoruz, tamam. Bunları bayıltıyoruz buradan, güzel. Knockout ediyoruz. Kimse var mı abi burada? Abi ben şu an hiçbir şey anlamadım bu arada ya. Yemin ederim el frenim kırılmış. Lanet olsun. Bakalım buraya. Merhaba. Tamam, sıkıntı yok burada. Şuraya bakalım bir de. Tamam tamam. Abi CPU falan diyor bu. Ne diyor anlamıyorum ki ama ben ya. Bu ne? Ya ışık, abi ışık çalışmıyor. Işık çalışmıyor. Ne yapmam lazım? Bana bir şey söyleyin. Ananı satayım, içecekler var. Tamam, kimse gelmiyor burada. Tamam, her şey çok güzel diyor. Tamam bak bir şey katayım buna gerizekalıya. Tamam. Hala orada. Bunlarda bir şey, burada bir şey var mı başka? Alamıyoruz bunları. Canın cehenneme. Geliyor mu lan? Allah öldürme beni, öldürme beni. Bismillahirrahmanirrahim. Abi şimdi buradan geldi bak, buradan geldi. Ben buna bassam buraya giremiyorum. Bir deneyeyim abi. Bir deneyeceğim, bekle. Deneyeyim. Abi şu an yani ne yapacağım bilmiyorum cidden. Çekmece bir şey olması lazım ya. Ananı gelecek mi o? Geber şunu, geber şunu, geber şunu, geber şunu, öldür onu. Bir şey yok ki oğlum burada. Burada da yok. Burada yoksa burada var mıdır? Aa var, taktım. Ne oldu bilmiyorum şu anda ama taktım ama. Taktım işte, ne bok yere bilmiyorum arkadaşlar. Bu aa, sol kol. Hepsini istiyorum bak, hepsini istiyorum.
Nope.
Oh.
No one is here.
Abi git lan geri. Git geri git. Verdim sol kolu. Aa verdi. Alayım ben onu. Al abi. Al. Aa bu riskli. Gel öldür onu. Oğlum öldürsene şu adamı. Geber şunu. Heh. Öldür. Heh öldür. Tamam yamulsun gerizekalı ya. Oğlum biraz bizi öldürmesin oğlum. Ben şu an kendi mezarım kendi gözüm gibi hissediyorum şu anda ben. Şunu da ver abi. Şunu da ver. Abi şunu da versene bana. Şunu da alayım ben. Taktım. Aa oğlum hiç öldürmez lan bizi bu. Abi bu sonuncusu bu da. Bu sonuncusu. Taktım. Aa. Oy. Oh, bunlar ne oğlum böyle? Abi şu anda bunlar niye kırmızı yanıyor anlamadım şu an ben. Çalışmıyor mu acaba? Merhaba, ses verin bana.
Hayır. Öldürecek misin beni? Öldürecek. Abi çipimi alayım ben. Çip burada mı? Burada değil. Burada mı? Burada da değil. Burada mı? Burada. Alayım onu ben. Bana mı geliyor lan o? Gelme gelme lütfen gelme lütfen gelme. Al hediye hediye al hediye al hediye al hediye al hediye al. Merhaba. Öldür şunu. Gebersin bu. Seni biz bir kendine getirelim abi. Sen bir şamarlan. Oh geliyor. Bir şey geliyor. Yürek lan. Gel gel. Hayır hayır hayır. Abi elektrik tam zamanında bitti. Gelmesin ağzını açarım abi, elektrik tam zamanında bitti. Özür dilerim özür dilerim. Elektrik tam zamanında bitti canım benim. Ya ben elektrik açmıştım ama elektriği açtım abi. Elektriği açtım ben. Elektriği açtım elektriği açtım. Öldürme. Abi. Abi öleceğim, intihar ediyorum ben. Kafasını nasıl düzeltebilirim? Böyle mi düzeltiyoruz? 7 6 7 6 Göster. 6 4 6 4 8 2. Hadi. 149 14 94 46. 149 468 149 468 yaptım. Abi ben büyük ihtimal bu kolun kodunu yazmam lazım. Şu an kodunu yazmam gerekiyor. Hangisi burası? Bak kırmızı gördüğünüz gibi. Bak kırmızı arkadaşlar gördüğünüz gibi. He, bunu açmamız lazım herhalde. Abicim zor bir şeye benziyor. Ben bunu canlı edersem devam edemiyoruz mu lan? Devam edemiyoruz. Geliyor. Hayır sıkıştım. Sıkıştım. Oh, tamam gitti gitti tamam gitti güzel gitti. Gitti. Ben niye bastım buna? Bilmiyorum. Oh! O neydi? Aa! Orada mısın? Değil. Bak bak gelmiş. Bak diyor ki yerine geri döndü bak. Aa! Şu kolu yapalım mı? Kol yapalım belki. Bir tane kol yapalım birkaç tane. Bu ne oğlum böyle? Hocam ben bunu nasıl yapacağım? Oy. 855 572. Tamam bu bitti. Abi şöyle mavi olsa şu. Bekle. Mavi. Yeşil. Sarı. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Pembe.
2 hours later.
Yaptım. İşte bu. Yeşil. Mavi. Mavi.
2,000 years later.
İşte bu. Geriye sadece iki kol kaldı. Nereden gideceğiz hocam? Şu an doğru. Aa, hayır, hayır ya yapmıştım ama ben yapmıştım. Kolumu çocuğu. Canın cehennemi. Yaptım. Yaptım hocam.
Scope mode has been initiated.
Yaptım.
Leave the room going through the right hall to start the animatronics
Arkadaşlar yemin ederim 2 saattir uğraşıyorum. Yaptım sonunda. No, beni öldürmeyin lütfen, beni öldürmeyin. Lütfen beni öldürmeyin. Lütfen beni öldürmeyin lütfen. Lütfen. Burada burada eksik vardı doğru. Burada eksik vardı bir tane. Heh burası. Geçtim mi?
Ananı sikeyim. Selamünaleyküm hocam. Lan bu FNAF 5'in asansörü lan. Merhaba. Gidelim hadi. Gidelim. Ne oluyor lan? Şu anda gidiyoruz herhalde. Evet. Ne oldu lan? Ne oldu? Ya ben biliyordum. Kendime mezarımı kazdım ya.
Ananı sikeyim.
Çıkmak istiyorum buradan. Çıkmak istiyorum buradan. Ne yaptınız lan? Ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Ne oldu? Öldük mü? Ananı satayım. Her tarafımız kanamış he. Aa biz var ya çok kötü yere geldik şu an. Çok kötü yere düştük şu an. Değil mi? Çok kötü yere düştük. Ben burada evet. Tam olarak burada bir bölümü daha sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sakın bu oyunu oynamayın. Tavsiye etmiyorum.